Tamam, bir şey bulursanız bana haber verin.
Bir iz mi var başkomiserim?
Aracı birkaç kilometre ötede kör bir noktada terk etmişler. Araç da çalıntı tabii ki.
Tam profesyonel iş.
Yani sizin bu yakın zamanda çökerttiğiniz başka bir çete var mı? Yani bu Nejat'ın suç örgütü dışında.
Vallahi başsavcım son birkaç ayda birkaç tane var.
Belli ki bir tanesini de tam anlamıyla çökertememişiz.
Ya da
Ne?
Yani. Ama elimizde yeterince veri olmadan bu konu hakkında fazla düşünmeyelim bence. Tekerine çomak soktuğunuz birileri olabilir dediğiniz gibi. Ama öte yandan Nejat'ın cesedinin çalınması, arkasından bu olay benim biraz midem bulandı işin açıkçası. Sen ne düşünüyorsun Sadi?
eceli gelen köpek yılanın kuyruğuna basar. Sonra da kartal ateşinde can verir.
Doğru. Zaten alışık olmayan bünyemize birkaç günlük dinlenme fazla gelmişti. Yani anlayacağınız.
Teyakkuzdayız.
Katilin kim olduğunu bilmediğimize göre...
Daha da dikkatli olmamız gerekiyor.
Hı.
Aynen öyle. Evet. O zaman gelelim bizim hanımköyün gariban erkeklerine.
Hı.
Mefruşat alışverişi nasıl gitti?
Ay yok artık. Aşk olsun ya. Ay Sadi gerçekten aşk olsun. Sen gittin başsavcıya mı söyledin benim meşrubat almaya gittiğimi?
Ya sayın savcımla konuşuyorduk telefonda, sordu söyledi, bizim gizlimiz saklımız yok ki.
<laughs> Merak etme Songül, Peri yengenden alışkınım ben. Hatta bir gün sizi tanıştırayım, beraber alışveriş yapın.
Heh? Sabah onda bırakırız A V M'nin önüne.
Akşam kapanmadan gider alırız.
Aşk olsun ya. Bir de dalga geçiyorsunuz. Başsavcım siz bari ayak uydurmayın ya. Tamam tamam hayır gülün ya.
Estağfurullah ya.
Gülün tamam gülün.
Estağfurullah, niye dalga geçelim?
Gülün gülün. Siz de gülün. Siz de gülün. Siz de gülün başkomiserim. Size de helal olsun yani gerçekten.
Taylan başkomiserim, sen kıs kıs gülme. Bu kadın karar verdi mi bir şey yapar. Bak senin başını bağlayacak demedi deme.
Ha yok yok. Ama ben böyleyim, o konuyu kapattım.
O iş bende. Biraz şu olaylar bir bitsin ve ona odaklanabilecek vaktimi ayırdığım zaman kendime her şeyi hallediyorum ben. Siz hiç üzülmeyin.
Ee, enişte, şimdi ben amiriyim, beni dinlemiyor. Hiç değilse sen şu konuya bir el at da şu konu bir kapansın artık.
Vallahi kayınço ben kocasıyım ama evde de benim amirim o.
Helal. <laughs> Böyle amir olmak hayalimdi de küçüklükten beri.
Ha bir dakika bir dakika. İyi insan lafın üstüne ararmış, yengeniz arıyor.
Selam söyle.
Selamlar.
Efendim aşkım, nasılsın? Kızım, Arya? Ya niye annenin telefonundan arıyorsun bizi boş yere? Burada hazır ola geçiriyorsun. Ne istiyorsun? Tamam, tamam. Akşam gelirken alırım.
<laughs> Maşallah Arya.
Allah hayırlı olsun.
Ellerinizden öper.
İyi bizimki de ablalık eder eğer olursa.
İnşallah.
Sizinki ne zaman geliyor?
Aşk olsun başsavcım.
Evde amirim.
Karıştırmayın oraları. Hadi bakalım bir tane daha mı çorba içsek biz, ne yapsak ya? Çok acıktım ben.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.